Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi e, çok görkemli bir kongre geçirdi hafta sonunda. E, siz de kongreyi takip ettiniz. E, Trabzon örgütüyle birlikte. E, Trabzon'u da çok e, sıkı takip edildi. Fakat parti meclisinde e, Trabzon örgütlerini temsilen bir kişinin yer almaması eleştiri konusu oldu. E, medyada ve sosyal medyada bu konu tartışıldı. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, teşekkür ediyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bütün Türkiye dikkatle hafta sonu Cumhuriyet Halk Partisi otuz dokuzuncu olağan kongresine, kurultayına kilitlenmişti. Müthiş coşku içinde bir kurultay gerçekleştirdik ve kurultayımız sonrasında da Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel yaptığı büyük liderlikle, doğru liderlikle, vefalı liderlikle bütün delegelerin teveccühüne mazhar oldu ve sanıyorum parti tarihinin en yüksek oy oranıyla genel başkan seçildi tekrar. Buradan Sayın Genel Başkanımı yürekten kutluyorum. Sonrasında tabii parti meclis seçimleri yapıldı. Parti meclis seçimleri sonucunda Trabzon'dan bir arkadaşımız girmedi ama birçok Trabzonlu hemşerimiz, Türkiye'nin farklı coğrafyalarında yaşayan, oralarda bizleri temsil eden arkadaşımız parti meclisimize girdi. Onları da yürekten kutluyorum, başarılar diliyorum. Çok güzel bir parti meclisi ve M Y K oluşacak kanaatindeyim. Tabii gönül isterdi ki Trabzon'dan da biri olsun ama meseleye şuradan baktığın zaman Trabzon'a Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adaylığı gibi onurlu bir görev verdi. Sayın Genel Başkanımızın konuşmasını ben dikkatle dinledim. Muhtemelen o eleştirenler de dinlemiştir. Dinleselerdi de keşke meseleye biraz da o boyutuyla baksaydı. Sayın Genel Başkanımız orada kararlılıkla bir vurguda bulundu. Dedi ki Sayın Ekrem İmamoğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır. A planımızda, B planımızda, C planımızda, Z planımızda Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayımızdır dedi. Dolayısıyla Trabzon'a zaten Sayın Genel Başkanımız ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi verebileceği en büyük payeyi verdi. Cumhurbaşkanı adayı Trabzon'u. Bundan büyük onur, bundan büyük mutluluk olur mu? Türkiye'nin on ikinci Cumhurbaşkanı'nı Trabzon çıkaracak. Bu onur, bu gurur bizlere yeter zaten. Meseleye buradan baktığımız zaman Trabzon alabileceği en yüksek payeyi almıştır, en büyük onuru almıştır. Eleştirmek en kolay olandır. Eleştiriye değil, birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Bu saatten sonra önemli olan birlik beraberliğimizi daha güçlü hale getirmek, Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Ekrem İmamoğlu'na, Cumhurbaşkanı adayımıza ve verdikleri mücadeleye sonuna kadar kararlılıkla sahip çıkmaktır. Ben bu yolculukta hepimize başarılar diliyorum. Bu yolculuğun başarılı olması Türkiye'nin aydınlık yarınlara kavuşmasının da teminatıdır. Türkiye'nin başka umudu yoktur. Hep birlikte bu umudu nasıl büyütürüz derdinde olmamız lazım. Eleştirileri bir kenara bırakıp sıkılı bir yumruk gibi memleket ve millet için çalışmamız lazım. Her zamankinden daha çok şimdi birlik ve beraberlik zamanı, şimdi iktidar zamanı. Teşekkür ediyorum.